Merhabalar arkadaşlar. Bugün size farklı bir işlem göstereceğim. Arkadaşımız bir başka yerde saçını aslında ombre göstermiş. Ombre diye yaptırmış ama gördüğünüz gibi paket atılmış. Paket atıldıktan sonra aralar boyanmış. Bu sefer bakırımsı, kızılımsı renkler çıkmış ortaya. Mesela uçları temiz bir sarı, arka görmediği nokta ve ön tarafın çoğu koyu bir sarı şöyle. Şimdi bu saça ne yapılabilir diye sordu. Mutsuz olmuş saçından. Mesela şurayı göstereyim size, önleri göstereyim. Önler daha da çok siyah gibi buralar. Dip bağlantı yerleri turuncu. Bu arkalarda da dipler daha açık öne göre. Ama turunculuk var yoğun bir şekilde. Ters ombre yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Diplere yine güzel küllü bir tonlarda şey hazırlayıp saçı çok kuru ve şey bir saç olduğu için, yorgun bir saç olduğu için boş paket ya da çok düşük volümle belli noktalarına, sadece bu kirli gördüğüm, turuncu gördüğüm yerlerine hafif 10 volüm gibi bir volümle değebilirim. Şimdi işleme başlayınca karar vereceğim buna. Öncelikle dibimi geçeceğim. Ya da şey yapayım, direkt paketleyeceğim. Hiç bulaşsın istemiyorum. Sonra kalan yerleri komple boyayacağım. Şimdi hem saçımız bu kadar yoğun bir sarı olmayacak, hem şu turunculuklar gidecek. <clears throat> Temiz bir renge çevirmeye çalışacağız. Aslında saçımızın çok bakıma da ihtiyacı var. Şöyle göstereyim. Aşırı kuru bir saç. Ve kadınlarımızın en çok yaptığı arkadaşlar, bunu yapmayın. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Şöyle nemliyken özellikle saçı doluyorsunuz ya topuz gibi. Ondan sonra o saçlar hep sakız gibi oluyor arkadaşlar. Lütfen bunu yapmayın. <clears throat> Özellikle ıslakken saçınızı sıkı tokalarla toplamayın. Islakken saç daha çok kopmaya, esnemeye müsait olur, kırılmaya müsait olur. Saçlarınızı mümkün olduğunca kuru tutun. Ona göre muamele edin, öyle söyleyeyim. Mutlaka mutlaka sarı saç kullanıyorsanız çok iyi bir saç şampuanı ve maske ya da kremi kullanacaksınız. Çünkü bu Allah'ın verdiği saç bile, doğal saç bile güneşten, denizden, havuzdan çatır çatır kuruyup dolaşıyorsa bu saçlar aşınan saçlar, kuru saçlar mutlaka mutlaka bakım istiyor. Eğer bakmayacaksanız lütfen açık renk saç yaptırmayın. Şimdi saçı yapıyoruz. Müşteri sonra saçım çok kurudu. Ben saçı yaptım diye size evinizde gelip özel bakım hizmeti veremem yani. Tabii ki siz bakacaksınız. Böyle saçlar bakım ister. Bunu bilerek saç yaptırın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar açıcı hazırlayacaktım. Emin olamadım. Onun için geldim. Saçı ayırdım. 10 volümle bir açıcı hazırlayacağım. Şimdi krepemi yapıp ne kadar koyuluk var bakıp ona göre. Yok, saç tamamen sarı olup da bu çirkin renkler olsaydı o zaman şey de yapabilirdik arkadaşlar. 100 numara gibi hani böyle açıcı boyalar var ya, bu tarz bir boyayla da bu saçı alabilirdik. Yine 20 volüm gibi düşük bir volümle. Ne olurdu? Temiz bir sarıya çevirirdi. Ama şimdi krepe yaptığımda bakacağım. Şurada ne kadar koyuluk kalıyor onu bir göreceğim öncelikle.
Şimdi arkadaşlar şöyle krepeye attığımda şurada gördüğünüz gibi bir koyuluk var. Ne yapacağım? 10 volüm, çok değil. Buralara hele hiç dokunmayacağım. Sadece ne yapacağım? Çok koyu gördüğüm yerlere 10 volümle hazırladığım açıcıyı süreceğim. Pakete alacağım buraları. Sonra bu sıyırdığım yer ve dibi komple güzel böyle küllü kumral tonlarında bir şeye boyayacağım. Hem turunculuk gidecek, hem saçtaki yoğun sarılık azalıp, çünkü geçiş istemiş bayan, o geçişleri göremediği için, hani boya gibi olduğu için rahatsızlık duymuş. Bir de dediğim gibi çok ton var saçta. Burada yine iyi, ön taraf daha kötü. O yüzden güzel temiz bir böyle ombre görüntüsü vereceğiz. Haşmeloğlu hazırlıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? Saç zaten yorgun ve kuru bir saç olduğu için en düşük volüm, 10 volümle en yumuşak açıcıyla giriyorum. Burada amaç sadece o pis renklere sürmek, yoksa tamamen saçı tekrar paketlemek değil yani. O yüzden hani varla yok arası gibi düşünün. Ne olacak? Dipteki o pis turuncuları düzelteceğiz. Uçlara dokunmayacağız. Bu zaten yavaş ve yumuşak olduğu için, bir de çok düşük olduğu için saça hiçbir şekilde zarar vermeyeceğiz. Bakın arkadaşlar, tertemiz duran yer nasıl çıktı? Koyu bir kumral sarı bir şey. Hani tam sarı değil, kumral değil. Ne yapıyorum? Çok düşük volüm. Şöyle minik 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 şuralara hele şöyle. Yani neredeyse şey yok, açıcı yok. Buralar temize geçecek. Şöyle alacağım. Uçlarını da şöyle çeviriyorum ki kapadığımda açıcıya gelip tekrar yıpranmasın diye, yorulmasın diye. Şimdi arkadaş anlatırken dedi ki saçımı dedi çok sık pakete aldı dedi. Boya gibi oldu dedi. Gördüğünüz gibi renk zaten gerçekten kötü. Bunu insanları şey yapmak için söylemiyorum ama görünüyor bakın. Gerçekten kuaförlük zor bir meslek. Böyle şey yapıyorlar. Biz çalışan bulamıyoruz. İnsanlar yapmaya korkuyor. Cesaretli olanların artık çok geç olmuş oluyor. Ya da bir halk eğitim kursuna giden kendini kuaför zannediyor. Arkadaşlar ben 30 yıldır öğreniyorum. Bu kadar küçük görmeyin. Bakın bunu da yapan iyi bir salon sahibi. Yani o kadar basit bir şey değil. Şimdi bakıyorum, sıyırıyorum. Açık yerler zaten belli. Hemen hem paketim kaymıyor açıcı sürdüğüm için, hem de o kötü gördüğüm noktalara dokunuyorum. Ama neydi? Çok hafif, düşük. Diyelim bu saç sapsarı olsaydı, uçlardaki kadar sarı olsaydı buna 12 numara gibi hani ya da 100 ekstra açık boyalar var. Hani açma özelliğine sahip. O tür bir boyayla 20 volümle böyle sadece o tonu ayarlasın. Hem bu paket kaymasın diye. Kayar çünkü kuru kuru bunu yaptığınızda. Öyle bir boyayla da bu işlemi yapabilirdiniz. Ama şimdi ben o saçta kirlilik gördüğüm için özellikle açıcıyla yapıyorum. Ama ne yapıyorum? Haşmelov'u en düşük 10 volümle, yani koyu renk şeyidir aslında, oksidanıdır 10 volüm. Ama amacım dediğim gibi saçı yormamak, sadece biraz daha temize çekmek.
Sıyırıyorum. Bu sıyırdığım noktaları da çok güzel böyle bir koyu kumral tonları yapacağız. En azından bu şu turunculuk olmayacak. Bunu sürerken de arkadaşlar şu saçları özellikle getirmeyin. Bazılarınız diyor ki işte saçların dibinde lekeler oluyor. Neden oluyor? Bu sıyırdığınız saçlara dokunursanız, hani buraya dibe çok yaklaşırsanız mutlaka o sorunu yaşarsınız. Ya da dipte diyor kızarma oluyor diyor. Ne yapıyoruz? Dibe biraz daha açıcıyı yoğun sürüyorum. Buralara hafif şöyle yapıyorum. Hiç buralar kirli sarı. Hani olmasa yapmayacağım bile. Oralara daha yoğun sürün ki güçlü olan yeri o açabilsin. Bu şekilde saçı komple paketliyorum şimdi. Saçımızı arkadaşlar gördüğünüz gibi güzelce her yerine aynı şekilde pakete aldık. Diplerdeki o koyuluğa sürüyoruz. Hafif şu önler daha turuncu. Hafif böyle sürme dediğim işlemle az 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 uçlara da kayıyoruz. Ama ne yapıyoruz? Açıcımız çok düşük volüm ve haşmelo olduğu için hani bunu gönül rahatlığıyla çalışabiliyoruz. Sert açıcılarla böyle bir işleme girerseniz arkadaşlar saçın yarısı patlar elinizde. Yani ürün de önemli, yaptığınız işçilik de önemli. Evet arkadaşlar, saçımızı tabii boyanırken yoğunluk oldu. Ben çekmeyi unuttum. 6-0, 6-1 ve 5-1 ile böyle yoğun küllü bir koyu bir renk verdik. Aslında çok koyu olmayacak. Alt zeminde biliyorsunuz dalgalıydı. Ne olacak? Küllü olduğu için daha böyle doğal bir geçiş verecek. Sarılarımız daha belirgin ve güzel olacak. Şimdi bir süreli bir 15-20 dakika oldu. Birazdan saçımızı komple yıkayacağız. Bu arada paketlerimize bakalım. Şimdi hem çekip hem size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi dipler de hafifledi. Şimdi şuralara bir dokunuruz. Çünkü buralar bakın ne kadar kirli bir sarıymış. Ama direkt buraya da sürseydik burası açılırken burası yorulabilirdi arkadaşlar. Şimdi hafif burayı bir karıştıracağız. Sonra da saçımızı çok beklemeden yıkayacağız. Evet arkadaşlar, işlemimizin sonucu gördüğünüz gibi müşterimiz bu geçişleri istiyormuş. Şu koyulu açıklı, onu yaptık. Saçlarımızda en ufak bir yıpranma yok. Çünkü öbür saçları ellemedik, uçtaki temiz sarıları. Buralara hafif biliyorsunuz haşmelio'la çok şey geçtik. Ne yaptık ama temiz bir renge dönüştü. Dibe uyguladığımız boya yoğun küllü olduğu için daha rengi temize çekti. İşte müşterim dedi istediğim renk buydu diye. Bu da size bir yol gösterici video olsun diye çektim. Güzel günlerde kullansın.
Yüzünü dön, yüzünü çeksin.